Kaç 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 kaç. Kaçamayacağız ama buradan. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ormanda Fizz oynuyoruz. Yeni meta'ya girmiş. Biz denemezsek olmaz. Zınk zınk. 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 Yani fena dönmüyor. Ya benden daha iyi dönen vardır da. Herkesin canı full. Bakılacak bir yer yok. Oo, soloya bakılabilir. Soloya geldim. Mavi falan bıraktım, saldım. Kill gördüm, aç köpek gibi gidiyorum şimdi buraya. Geldim geldim geldim. Kaç. Allah seni kahretmesin. Balık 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 balık. Böyle alayım bari. Yoksa ölmeyecek. Blue'ya dön. Oo, geldim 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 geldim. Sana da oynarım. Eğer oynarsın orayı. Oynamıyorsun. O zaman Scuttle'ı alalım. Gel buna.
Gene başladı, gene başladı. Gene başladı.
Tamam, sorun yok. Moral bozmak yok. Devam ediyoruz. Soldaki çocuk yine ölüyor. Bizim ormanımızı döndüyse bizim için kötü olur. Ki tabii ki döndü. Biraz gereksiz öldük aslında, hiç orada aksiyona girmesek de olurdu. Farm dönseydik iyiydi de.
Abi enerjimi kesme, şimşek olup patlamak istiyorum.
Tutamadım kendimi. Kill köpekliği ağır bastı. Ama biz nelerin üstesinden geldik. Bunun mu gelemeyeceğiz? Hallederiz. Botta bir şeyler oluyor. Öldü. Güzel. Fizz'in orman dönüşü fena değil. Buff gayet güzel olmuş. Ormana girmiş Fizz. Daha öncesinde daha zor dönüyordu ormanı. O yüzden pek mantıklı değil oynamak. Zaten ilerleyen oyunda tek atan bir şampiyon. Bizim Vayne de öldü. <laughs> Anti. Oo, çok kötü oldu.
Yazıklar olsun ya. Rezalet, kepazelik.
Güzel kesti. Yetişemedik. Yone'nin elinden tutamadık. Şurada 6 olup kurtlara bir bakacağım. Muhtemelen kurtçukları kesiyor. Onlar da canı azken falan yakalarsam üzerinde de shutdown var. Güzel olur. Hemen bakalım. Şöyle şuradan bir vuralım. Tahmin ettiğim gibi. Evet. Bok gibi bir atış. Gayet güzel.
Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. İrelia hiçbir yere gelmiyor. Kara mühürü alalım, devam edelim. Kurtçukları saldık mecburen. İrelia öldü. Kanka sen öldün ya. Nasıl bir atlayış? Çocuk burada. Oynar mıyız burayı? Geldim. Onu kesemeyiz. Güzel oldu. Shutdown'u biz aldık. İtemi bitirmeye çok yakınız. Şurayı kestikten sonra level'da da yakalayacağız. Yetiştik. Ultimiz geldi. Mele bir bakabiliriz. W kötü atarsa keseriz onu. Sıçrası gitti. Güzel oldu.
Merhabalar.
Çok az canı var ama Yone'nin umurunda değil. Havalar iyi mi? <laughs> Alayım ben seni. Oynayacağım sana. Bakalım totem var mı burada? Yok. Çok güzel. Çok güzel oynadık burayı. Temiz. Kaç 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 kaç. <laughs> Ya. Bakıyorum. Bir de bakıyorum. <laughs> Temiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Mükemmel bir atlayış.
Çekirge sıçrayı verdin. Çekirge sıçrayı verdin. Çekirgeyi 3 kere sıçratmadık. Bir kere sıçrattık. Oturdu aşağı. Ultimiz geldikçe Jhin'e atacağız. Sıçrası yok. <laughs> Kaç. Kaç.
Abicim beni bir bırak!
Olsun. Öldürdüler bizim yerimize. Biraz da takım arkadaşlarımız oynasın ya. Hep her şeyi biz mi omuzlayacağız? 5-8 her şeyi omuzlayan. Aynen kardeşim. Aynen her şeyi omuzladın şu anda 5-8 skorumla. Yarar ejder yarar. Geliyorum. Blue'yu falan saldım. Atakan'a doğru koşuyorum hızlı adımlarla. İyi madem ultim gelsin öyle oynayalım. Jhin geliyor. <laughs> Bye bye. Kanka. Kanka geliyor. Geliyor. Tut. Yakala. <laughs> Hasara bak. Ultisi yok mu?
<laughs> Hasara bak. Madem Atakan kesmiyor, skill alalım. Böyle geldik yavaştan. Buraları hep görüyorlar. Şuna bir bakın ya. Alayım ben onu. Bay bay. Fizz orman tek atıyor. Hemen ormanı dönelim hızlıca. Sonra ejdere gidelim. Beni bekleyin. Yani Zhonya basabilseydik çok daha iyiydi ama çok stun attılar. Takımım da asla yanımda olmadığı için. Gidelim Blue'umuzu alalım. Ondan sonra rakip red'e gidelim. İfşa olduk. Gidemiyoruz. Planlar iptal. Ne alaka burada W ya. Geldim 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 geldim. Geldim. <laughs> Tek yedi. Evet, bu saatten sonra sadece kill için oynuyoruz. Takım için oynamayı bıraktık. Çünkü bir boka yaramıyorlar. Yavaştan süzülelim. 4'e 2 bir vs var burada. Kaç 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 kaç. Kaçamayacağız ama buradan. E'ye 2 saniye vardı, alırdım onu da. Ejderi pinkleyelim, belki alırlar, biz ölüyüz ama. Yetişemez Kha'Zix. Oha! Oğlum E'deyken nasıl vurdun bana? Karşıda büyü direnci kasan yok, o yüzden Luden'i çekelim biz. Luden'in emaneti. Emaneti alalım. Belimize takalım. Herkes bota gidiyor. Ben midde bu çocuğu keseceğim. Tık. Olmadı. <laughs> Anti. Buraya kadar izlediysen video hoşuna gitmiştir kanka. Abone olursan çok sevinirim. Haydi bay bay. <laughs> Şu dakikadan sonra oyunun en eğlenceli anları başladı. Az solistler en son gelir. Tüh lan.
Ah lan ben çalamadım.